Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlerle üç aşamalı pratik bir yaş pasta yapalım. Buyurun tarife geçelim. Kreması için iki buçuk su bardağı süt, bir su bardağı toz şeker, iki yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı un ilave edip karıştıralım. Kıvam alana kadar ocakta pişirelim. Kıvam aldıktan sonra ocağın altını kapatıp bir paket vanilya ve yarım paket bitter çikolata ilave edelim. Karıştıralım. Soğumaya bırakalım. Şimdi krem şantiyi yapalım. Bir poşet krem şantiyi bir çay bardağı soğuk süt ile çırpıp buzdolabında dinlenmeye bırakalım. Pratik olması için hazır pasta tabanı kullandım ben. Tabanı süt ile ıslatalım. Soğuyan kremayı tabana yayalım. Muz ilave edip çikolata parçacıkları kullandım ben. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. İkinci katı da aynı şekilde süt ile ıslatalım. Krema sürelim. Malzeme listesini açıklamalar bölümüne bırakacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Şimdi üzeri için çikolata sosunu yapalım. Arkadaki tarife göre iki buçuk su bardağı sütü, bir paket çikolata sosu ilave edip kıvamına kadar ocakta pişirelim. Her aşamada pastayı buzdolabında dinlendirelim. Krem şantiyi güzelce kaplayalım. Gerçekten çok pratik, mutlaka deneyin. Kenarlarını düzeltelim. Oda sıcaklığına gelen çikolata sosu ile süsledim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir gece önceden yaparsanız çok daha lezzetli olacaktır. Deneyen herkesten tam not aldı. Üzerini süsleyelim. Kenarlarını çatalla şekil verdim ben. Maksimum yarım saatinizi alacak bir pasta. Denemeye değer, mutlaka deneyin derim. Hoşça kalın.